A ve B rakam olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi nasıl ilerliyormuş işlem ona bakalım. A sayısını 2 ile çarpacağım. Buraya yazacağım. Buradaki sayıya 2 ekleyeceğim. Buraya yazacağım. Daha sonra 3'e böleceğim. B'yi bulacağım. Yazalım. A'yı 2 ile çarpıyorum. Daha sonra 2 ekliyorum. Ve en sonunda 3'e bölüyorum. Böylece B'yi bulmuş oluyorum. İçler dışlar yaparsam 2A artı 2 eşittir 3B gelir. Şimdi buradaki sayının 3'ün katı olması lazım. Değer verelim. 0 versem 2 gelir, olmaz. 1 versem 4 gelir, yine olmaz. 2 versem 4, 2 daha 6 oluyor. Hatta B ne geliyor? B'miz buradan 2 geliyor. Artık 3 3 ekleyerek ilerleyebiliriz. 3 ekledim 5, 3 ekledim 8. A için 3 değer. B için de aynı şekilde yerine yazdığımda 3 tane değer gelecek. O yüzden cevabımız Bursa. 3 tane öncül vermiş. Yukarıdaki eşitliklerin boş kutularına toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri hangi sırada yerleştirilirse B küçüktür C, o da küçüktür A ifadesi doğru olur demiş. Şimdi buradan şıklardan deneyerek yazarak gitmemiz gerekiyor. Önce A şıkkı için yapalım. A şıkkında ne demiş? Birincisi toplama olsun, ikincisi çıkarma olsun, üçüncüsü de çarpma olsun demiş. Şöyle bir tablo yaparak gidelim. A, B, C dedik. Şimdi önce A'yı bulalım. Toplarsak eksi 1, 2 ne gelir arkadaşlar? 1 gelir. B'ye bakalım. Hatta şöyle kırmızıyla yazalım. Burası 1 gelir. B'ye bakalım. B'de de çıkarma işlemi yapacağız. Eksi 3, eksi 4'ten eksi 7 gelir. Diğerinde de çarpma işlemi yapıyoruz. Eksi 5 çarpı 6'dan. Buradan da eksi 30 gelir. Şimdi A şıkkını sıralarsak ne geliyor bakalım. En küçük C oldu. Daha sonra eksi 7 ile B oldu. Daha sonra da A oldu. Bizden istediği o muydu? Hayır değil. Demek ki cevabımız A değilmiş. Devam edelim. B şıkkına bakalım. B şıkkında da bu sefer ne yapmamı istiyor? Birincisi toplama olsun, ikincisi çarpma olsun, üçüncüsü de çıkarma olsun. Tamam, yapalım, toplayalım, ne gelir? Eksi 1 artı 2'den 1 gelir. Eksi 3 ile 4'ü çarparsak eksi 12 gelir. Eksi 5 eksi 6, o da ne yapacak? Eksi 11. Şimdi burayı sıralayalım. En küçük B oldu. Eksi 12 ile. Daha sonra C geldi. Eksi 11 ile.
En büyük de A geldi. Bakıyorum benden istediği ifade bu muydu? Evet. Demek ki cevabımız Bursa'ymış. İki basamaklı, rakamları farklı 5 tane doğal sayının toplamı 339 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü en çok kaç olur? Önce şöyle yapalım. 339'u bir 5'e bölelim arkadaşlar. Ortalama ne geliyormuş bir onu görelim. Kaç defa? 6 defa. 6 kere 5 30. 3 kaldı. 9'u indirdik. 39'da 7 defa. 7 kere 5 35. Buradan da kalanımız 4. Yani bütün sayıları 67 olarak seçersem 3 dedim, 4 dedim, bir tane daha yazdım 5. Bir de 4 eklemem gerekiyor. Yani bu sayılardan bazılarına ya da bir tanesine 4 eklemem gerekiyor. O yüzden şöyle yapıyorum. Amacımız hani şunu en küçük sayı gibi görürsek birinci sayıyı, bunu seçebildiğim kadar büyük seçmeye çalışıyorum. O yüzden şöyle yapalım. Şu ortadakini 1 arttıralım. 68 olsun. Yani şu 4'ten bir tane kullanmış oldum. Bir de en sonuncu büyük olacak, en büyük olacak ya, bunu atalım. Geri kalan 3'ü de buraya atalım. Burası da 70 olsun. Şimdi diğerlerini ne yapacağız? Bir şekilde ayarlama yapmamız gerekiyor. Mesela şimdi bu arada kaldığı için bunu 68'den ve 70'ten arasında bir sayı seçmem gerekiyor. O yüzden ne seçiyorum bunu? 2 arttırırsam 69 seçiyorum. Fakat buradan arttırdığım 2'yi şu ikisinden birinden ne yapmam gerekiyor? Düşürmem gerekiyor ki toplam şu 339 değişmesin. Bunu hiç ellemiyorum. Zaten 68'den hemen bir küçük 67 geliyor. Şimdi buradan 2 arttırdığım için buradan da mecbur ne yapmam lazım? 2 düşürmem lazım. 2 düşürürsem ne geldi? 65 geldi. Bakın daha istediğim kadar oynayayım. 65'ten daha büyük yapma şansım yok. O yüzden cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek. Kenar uzunlukları doğal sayı olan ABCD dikdörtgeninde alan 19 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şöyle bir yazalım arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Bunların çarpımı kaçmış? 19'muş. Şimdi 19'un asal sayı olduğunu biliyoruz. O yüzden burada çarpımların ne olması gerekiyor? Birinin 19, birinin de 1 olması gerekiyor. Şimdi şeklimize de bakarsak uzun kenarımız x eksi 5. O yüzden buraya 19 diyeceğim. Buraya da 1 diyeceğim. Yani yazarsak x eksi 5 eşittir 19. Eksi 5'i karşıya yolladım. Buradan ne gelir? 24. X'imiz 24'müş. Devam edelim. Y artı 3 eşittir 1 diyorum. 3'ü karşıya yolladım. Y'miz de buradan eksi 2 geldi.
Tamam, bu da güzel. Şimdi x artı y toplamı kaçtır diyor. X ile y'yi toplarsak 24 eksi 2'den cevabımız 22 gelecek. Yani Edirne.
5 takım kendi aralarında turnuva düzenliyor. Puan kriterleri ve ilk 3 sıradaki takımların puan tablosu aşağıda veriliyor. Buna göre 3. takım birinci olmayan takımdan kaç puan fazla almamıştır? Galibiyetle başlayalım. Galibiyet için 4 puan diyor. O zaman artı 4 dedik. 2 tane var. Artı 8 dedik. Artı 4 dedik. Mağlubiyete bakalım. Onun için de eksi 2 puan diyor. O halde eksi 2 yazdık. Beraberlik için artı 2 puan diyor. O zaman buraya artı 2 dedik. Sarı kart için eksi 1 puanmış. O halde eksi 2 puan, eksi 1 puan, eksi 1 puan dedik. Kırmızı kart için eksi 2 puan diyor. O halde burası eksi 2, eksi 4 gelecek. A takımının topladığı puanlara bakacak olursak eksi 2 puan geldi. B takımına bakarsak 3 puan geldi. C takımına bakarsak 5 puan geldi. O halde C takımı birinci olmuş, B takımı ikinci olmuş, A takımı da üçüncü olmuş. Şimdi üçüncü takımdan bahsediyor. Üçüncü takımın aldığı puan eksi 2. Birinci olmayan takım kimdir? İkinci takımdır. İkinci takımın aldığı puan nedir? 3 puandır. Üçüncü takım ikinci takımdan kaç puan fazla almamıştır diyor. Dikkat ederseniz 5 puanlık bir fark var. 5 puan fazla almamıştır. O yüzden cevabımız Ceyhan.
Mavi kutu içindeki sayıyı oluşturan rakamların kareleri toplamını veriyor şeklinde tanımlanıyor. Örneğin 123 sayısını vermiş kutu içerisinde. Peki bu kutu kaça eşit oluyormuş? İçeride yazan sayının rakamlarının karelerini alıyorum, topluyorum. 1'in karesi demiş, 2'nin karesi demiş, 3'ün karesi demiş. Bunları toplamış, ne bulmuş? 14 bulmuş. Buna göre ABC rakamları 3, 4, 6 ve 7'den farklı olmak üzere aşağıda verilen eşitliğe uyan diyor. En büyük ABC sayısı ile en küçük ABC sayısının farkı kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle kutu içerisindeki 3764'ü kullanarak bu kutunun cevabını bulmaya çalışalım. Ne gelecek? 3'ün karesi artı 7'nin karesi artı 6'nın karesi artı 4'ün karesi. Buradan da bu kareleri toplarsak ne gelecek? 110 gelecek. Bu 110 kime eşitmiş? ABC kutusuna. ABC kutusunu bulmak isteseydim ben nasıl bulacaktım? Hemen ona bakalım. Ne diyecektim? A'nın karesi artı B'nin karesi artı C'nin karesi eşittir 110 diyecektik. Burada şuna dikkat edelim. A'yı, B'yi, C'yi şu 4 rakamdan farklı seçmek zorundayım. Şimdi 110'a yaklaşmak için ne verelim? Mesela 9'la başlayabiliriz. 9 verirsek burası ne yapacak? 81 yapacak. Daha sonra 8 seçersek çok büyük olur. 7 ve 6 seçemiyorum. 4, 3 de seçemiyorum. O halde 5'i deneyelim. 5'in karesi olsun.
Artı 3'ten sonra bir de 2'yi deneyelim. 2'nin karesi olsun. Burası arkadaşlar 110 geliyor mu? 81, 25, 106, 4 daha 110. Evet, sağladı. Demek ki aradığım sayılar bunlarmış arkadaşlar. Şimdi en büyük dediği için ne yaparız haliyle? A'yı 9 seçeriz. B'yi 5 seçeriz. C'yi de 2 seçeriz. Yani en büyük için şunu söyleyebilirim. En büyük neymiş sayımız? 952. En küçük için denersek de o zaman ne yaparım? A'yı 2 seçerim. B'yi yine 5 seçerim. C'yi de 9 seçerim. Yani en küçük ne gelecek? Yazalım. 259. Bunların farkını istiyordu galiba. Değil mi? Farkı da çıkarırsak ne gelecek arkadaşlar? 693. Varmış şıklarımızda var. Demek ki cevabımız Denizli'ymiş. Kay öğretmen derste tahtaya bir soru yazar. Dairenin eşiti şöyleymiş. İçinde yazan sayının toplamaya göre tersini almam gerekiyor. Karenin tanımında şöyle yapmış. İçinde yazan sayının çarpma işlemine göre tersi. Yani daire gördüğümde içindeki sayının toplamaya göre tersini almam gerekiyor. Kare gördüğümde de içindeki sayının çarpmaya göre tersini almam gerekiyor. Okey. Şeklinde tanımlanıyor. Soruyu çözmesi için öğrencilerinden Ali'yi tahtaya kaldırır. Fakat Ali toplama işleminin tersi ile çarpma işleminin tersini birbirine ne yapmış? Karıştırmış. Buna göre ifadesini çözen Ali'nin bulduğu cevap ile doğru cevap arasındaki fark kaç olabilir? Önce sorumuzun doğru çözümünü yapalım arkadaşlar. Dairenin içinde 2 yazıyor. Daire bana ne diyordu? Toplamaya göre tersini al. 2'nin tersi nedir? Eksi 2. Daha sonra kare var. İçinde 3 yazıyor. Bunun da çarpmaya göre tersini alacağım. Alırsam 1 bölü 3. Daha sonra daire gelmiş. 4 yazıyor. Toplamaya göre tersini alırsam eksi 4. Fakat dikkat edin, önünde de eksi olduğu için artı 4 yaptı. Çarpı diyoruz. Karenin içinde 1 yazıyor. 1'in çarpmaya göre tersi 1 bölü 1'den yine 1 geleceği için 1 diyoruz. Burayı bir bulalım arkadaşlar. Burayı bulursak ne gelir? Eksi 2, 4, 2 yaptı. 1 bölü 3 ile toplarsak 7 bölü 3 yapıyor. Doğru cevabımız bu. Ali ne yapmış ona bakalım. Ali diyelim. Ali tam tersini yapıyor. Şimdi dairenin içinde 2 var. Daire toplamaya göre al diyordu. Ali yanlış yaptığı için, karıştırdığı için biz bunu çarpmaya göre alacağız. Çarpmaya göre alırsak ne gelir? 1 bölü 2. Kare var. Karede çarpma diyordu. Ali karıştırdığı için toplama yapacak. Eksi 3 diyeceğiz. Eksi dairede yine çarpmayı kullanacağım. Karıştırdığı için 1 bölü 4 diyeceğim.
Çarpı karede toplamaya göre yapacağız. Karıştırdığı için eksi 1 diyeceğim. Şöyle parantez alalım. Ali ne bulmuş? Önce bir onu çözmeye çalışalım. Şurayı halledersek ne gelir? Eksi 5 bölü 2. Burayı da çarparsak 1 bölü 4. Burayı da toplarsam ne geliyor? Şunu 2 ile genişletelim. Eksi 10. Bir daha eksi 9 bölü 4. Bu da Ali'nin cevabı arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bunların bir farkına bakalım. Doğrudan yanlışı çıkartalım. Bakalım geliyor mu şıklarda. Eksi 9 bölü 4 diyorum. Buradan ne gelecek? Payda eşitleyelim. Bunu 4 ile bunu 3 ile diyoruz. 28 geldi. Eksi eksi artı yaptı. Buradan da 27 geldi. Bölü 12 diyorum. Toplarsam ne gelir? 55 bölü 12. Bakıyorum şıklarda var mı? Evet, cevabımız Edirne'ymiş. Ahmet Bey'in kenar uzunlukları birer pozitif tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki arsasından belediye tarafından yol geçirilecektir. Belediye yaptığı düzenleme ile arsanın bir kenarını 2 metre kısaltıp diğer kenarından 3 metre uzatarak yeni şekliyle Ahmet Bey'e vermiştir. Son durumda Ahmet Bey'e verilen arsa 23 metrekare olduğuna göre başlangıçta arsanın alanı kaç metrekaredir? Önce Ahmet Bey'in arsasını bir çizelim arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen şeklinde bir arsamız var. Şöyle yapalım. Tamam. Burası x olsun. Burası da y olsun. Tamam. Şimdi neler yapılmış bir ona bakalım. Bir kenarını 2 metre kısaltmışız. 2 metre kısaltırsak x eksi 2 olur. Çarpı alanı bulacağız. Kısayla uzunu çarpmam gerekiyor. Diğer kenarı da 3 metre uzatıyoruz. Ona da y artı 3 demem gerekiyor. Ve alanımız ne geliyormuş? 23 metrekare. Şimdi 23 asal sayı olduğu için kenarlarımız da pozitif tam sayı olacağından dolayı benim burada ne seçmem lazım? Bir tanesini 23, bir tanesini de 1 seçmem gerekiyor. Şurayı 23 alsak, şurayı da 1 alsak ne gelir? X eksi 2 eşittir 1. Buradan x'imiz 3 gelir. Diğerinde de y artı 3 eşittir 23. Y'miz de buradan 20 gelir. Yani bana başlangıçta verilen arsanın kenarları neymiş? X'i ne bulduk? 3 bulduk. Y'yi de 20 bulduk. Alanı ne gelir? 3 çarpı 20'den 60 metrekare gelir. Yani cevabımız Adana.
Aşağıdaki kutuların içine 1'den 9'a kadar olan tam sayılardan 6 tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre kullanılmayan tam sayıların toplamı kaçtır? 1'den 9'a kadar olan tam sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olmak üzere.
Herhangi iki sayının bölümünün 5 olabilmesi ancak 5 ve 1 sayıları kullanılarak elde edilir. 5 bölü 1 eşittir 5 sonucu elde edilir. Geriye kalan sayılardan herhangi ikisinin toplamının 5 olabilmesi için 5'ten küçük iki sayı seçmemiz gerekiyor. Bu da 2 ve 3 sayıları seçilerek elde edilebilir. Geriye kalan sayılardan herhangi ikisinin farkının 5 olabilmesi için 9 ve 4 sayıları kullanılmalıdır. 9 eksi 4 eşittir 5 sonucu elde edilir. Bu durumda geriye 6, 7 ve 8 sayıları kalır. Bunların toplamı 21 olup sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacak.
İki basamaklı birbirinden farklı iki doğal sayının toplamı kaç farklı değer alabilir? Önce en az ne olur onu bulalım. Daha sonra da maksimum toplamı ne olabilir ona bakalım. Aradaki sayıları zaten alacaktır. En küçük dediği için 10 seçiyorum. Farklı dediği için 11 seçiyorum. Yani iki tane iki basamaklı en küçük doğal sayıyı topladım. Birbirinden farklı olacak tabii. Ne geldi? 21 geldi. Yani toplamları 21 olabiliyormuş. 21'den daha küçük seçme şansım yok. Devam edelim. Bir de en büyük bakalım. En büyük için ne seçerim? Birini 99 seçerim. Diğerini de 98 seçerim. Bunları toplarsam ne geliyor? 197. Yani iki basamaklı iki doğal sayının birbirinden farklı iki doğal sayının toplamını maksimum kaç bulabiliyormuşum? 197. Minimum 21. Yani aralığımız ne olacak? 21 ile 197. Kaç tane x değeri var? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Buradaki hesabı da nasıl yapacağız arkadaşlar? Üst sınırdan alt sınırı çıkartıyoruz. Eğer her iki tarafta eşitlik varsa artı 1 ekliyoruz. Buradan da 177 gelir. Cevabımız Ceyhan. Bir okulda bir koridorda şekildeki gibi kapısı görünen 6 sınıf vardır. Bu sınıfların her birinde üçer kişilik 20 sıra vardır. Bu sınıflarda toplam 312 öğrenci bulunmaktadır. Bu sınıfların hepsinde farklı sayıda sıra kullanılmak şartıyla ve her bir sıraya 3'ten fazla kişi oturmamak üzere bu sınıfların birindeki öğrenci sayısı en az kaçtır? Güzel. Öncelikle üçer kişilik sıralarımız var. 20 tane sıra var her sınıfta. O zaman 20 çarpı 3'ten bir sınıfa maksimum 40 kişi. Yani 40 tane öğrenci yerleştirebilirim. Şimdi bir tanesini en az yerleştirmemi istiyor. O zaman diğer sınıflara maksimum sayıda öğrenci yerleştirmem gerekiyor. 12A sınıfıyla başlayalım. Diyelim ki burada 60 tane öğrenci olsun. Sıra sayısı farklı olacağı için bir sonraki sınıfta mecburen 60 kişi oturtturamayacağım. Bir tane sıra çıkardığımı düşünürsem 3 öğrenci oturamayacak demektir. O zaman ne gelir? 3 çıkartırsak buraya 57 tane öğrenci gelebilir. Aynı mantıkla bir sıra daha çıkarırsam buraya 54 öğrenci gelebilir. Buraya 51, buraya da 48. Sonuncuya da x diyelim. Bizden de x'i istiyor. Bir de neyi biliyorum ben? Toplam öğrenci sayısını biliyorum. O halde ne yapalım? Toplam öğrenci sayısından yani 312'den şu 5 tane sınıfı çıkardığımda geriye kim kalmış olacak? X kalmış olacak. Toplayalım. 60, 57, 54, 51, 48. Bu sonuç bana son sınıftaki öğrenci sayısını verecek. Şurada ortancayı kullanalım. 5 tane sayımız var. 54'ü 5 ile çarpsam 270 geliyor. Burası 270 geldi. Eksi 312 eşittir x. 30, 12 daha ne geldi? 42. Yani son sınıfa en az 42 tane öğrenci yerleştirebiliyormuşum. O yüzden cevabımız Ceyhan.
Her rakamın yarısından büyük, yarısına en yakın tam sayı ile toplamına o sayının ardı denir. Örneğin 5'in ardı 5 artı 3'ten 8'dir. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi bir rakamın ardı ile toplamı olamaz? Şimdi 1'in ardıyla başlayalım. Şöyle üstüne nokta koyalım. 1'in yarısı nedir? 0,5. 0,5'ten büyük, yani yarısından büyük. İlk tam sayımız nedir? 1'dir. 1 ile kendisini topluyorum. Seçtiğimiz sayı 1'di. Topladım 2 geldi. Yani 1'in ardı 2'ymiş. Soru kalıbında da diyor ki bana ardı ile diyor kendisini topla. Yani buradan ne geldi? 3 geldi. Yani A şıkkı olabilir. Devam edelim. 2'ye bakalım. 2'nin ardı nedir? Yarısı 1. 1'den büyük olan ilk tam sayımız 2. 2 ile kendisini topluyorum. 4 geldi. Yani 2'nin ardı 4'müş. Kalıpta ne diyor bana soru kalıbında? Ardı ile kendisini topla diyor. Buradan da ne geldi? 6. Bakıyorum şıklarda yok. Devam edelim. 3'ün ardı diyorum. 1,5. 1,5'tan büyük ilk tam sayımız 2. 2 ile kendisini topluyorum. 5. Yani 3'ün ardı 5'miş. Sonra ne yapıyorum? Ardı ile kendisini topluyorum. Buradan da 8 geldi. Yine şıklarda yok. Devam edelim. 4'ün ardı yarısı 2. Bir büyük 3 alacağım. Kendisiyle topladım 4. Buradan da ne geldi? 7. Yani 4'ün ardı 7'ymiş. 7 ile şu an kendisini tekrar topluyorum. Buradan da ne geldi? Toplarsak 11 mi geliyor? Bu da yok. Devam edelim. 5'e bakalım. 5'in yarısı 2,5. Bir fazlası 3. 3 ile kendisini topladım 8. Şimdi daha sonra da ardıyla kendisini topluyorum tekrar. Buradan da ne geldi?
13 geldi. Yani şu anda 12'yi atladık. Cevabımız 12 olacak ama bir 16 geldiğinde görelim. 6'ya bakalım. 6'nın ardına bakıyoruz. Yarısı 3, bir fazlası 4. 4 ile kendisini topladım. 10 yaptım. Daha sonra ardıyla yani 10 ile tekrar kendisini topluyorum. 16. Böylece 16'yı yakalamış olduk. Demek ki bundan sonra 21 ve 23'te ne yapacak? Bulunacak. O yüzden cevabımız Bursa.